73. Bölüm Sabır, Rıza ve Kanaat. Şu ayeti kerimeler rızanın faziletini dile getirir. Bu doğrulara doğruluklarının fayda vereceği gündür. Onlara içinde ebedi kalacakları, zemininden ırmaklar akan cennetler vardır. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da ondan razı olmuşlardır. İşte büyük kurtuluş ve kazanç budur. İyiliğin karşılığı iyilikten başka bir şey midir? İyiliğin yani ihsanın sonu Allahu Teala'nın kulundan razı olmasıdır. Bu rıza da Allahu Teala'nın hükmüne ve emrine kulun rıza göstermesinin mükafatıdır. Yine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara içinde ebedi kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetler ve adn cennetlerinde güzel meskenler vardır. Allah'ın rızası ise hepsinden büyüktür. İşte büyük kurtuluş da budur. Bu ayeti kerimede ifade buyurulduğu gibi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu rızasını adn cennetlerinden daha yüksek olarak nitelemiştir. Diğer bir ayeti kerimede de zikri namazdan daha yüksek olarak niteler. Resulüm, sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı zikretmek elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir. Namazda adı anılan Yüce Allah Celle Celaluhu'yu müşahede etmek namazdan daha büyük olduğu gibi Rabbinin rızası elbette ki cennetten daha üstündür. Hatta Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'yu müşahede etmek cennetliklerin en büyük arzusudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allahu Teala Celle Celaluhu kullarına tecelli eder ve buyurur ki, benden isteyin. Kullar da rızanı isteriz ya Rabbi derler. Allahu Teala'yı müşahede ettikten sonra müminlerin Allahu Teala'nın rızasını talep etmeleri, rıza makamının en üstün gaye olması sebebiyledir. Allahu Teala'nın kullardan razı olmasına gelecek olursak bu diğer bir manadadır. Bu mana daha önce zikretmiş olduğumuz Allahu Teala'nın kulu sevmesine yakındır. Bu hakikatin iç yüzünü açıklamak caiz değildir. Zira halkın idrakı bunu anlamaktan acizdir. Ancak idrakleri güçlü olup bunu anlayabilenler bildiklerini kendilerine saklasınlar. Sözün özü Cenab-ı Hakk'ın cemaline nazar kılmaktan daha üstün bir mertebe yoktur.
Kullar da Cenab-ı Hak'tan rızasını talep etmişlerdir. Zira Cenab-ı Hakk'ın rızası cemalini seyretmenin sebebidir. Sanki kullar Rablerinin cemalini nazar nimetine nail olunca nihai gayeyi ve en büyük hedefi görerek onu talep etmiş oluyorlar. Cenab-ı Hak'tan benden isteyiniz emrini alınca Cenab-ı Hakk'ın rızasını perdenin kalkarak cemali seyretmenin sebebi olduğunu anladıklarından sadece bu müşahedenin devamını istemişlerdir. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Orada kendileri için diledikleri her şey vardır. Katımızda daha fazlası da vardır. Müfessirlerin çoğu bu ayetin tefsiriyle ilgili olarak derler ki, cennetliklere daha fazlası faslında alemlerin Rabbinden üç şey hediye gelir. Birincisi, cennetlerin hiçbirinde benzeri bulunmayan Allahu Teala'nın katında bir hediyedir. Şu ayeti kerime bu hususa işaret eder. Yaptıklarına karşılık olarak onlar için ne mutluluklar saklandığını hiç kimse bilemez. İkincisi, Allahu Teala'nın katından gelen selamdır. Bu hediye daha üstün bir hediyedir. Şu ayeti kerime de buna işaret eder. Onlara merhametli Rabbin söylediği selam vardır. Üçüncüsü, Cenab-ı Hakk'ın onlara karşı söylediği ben sizden razıyım sözüdür. Bu ise birinci hediyeden ve selam hediyesinden daha büyük bir hediyedir. Şu ayeti kerime de buna işaret eder. Allah'ın rızası ise hepsinden büyüktür. Yani cennette içinde bulundukları nimetlerin en büyüğüdür. Allahu Teala'nın rızasının kula mükafat olarak ihsan edilmesi, kulun dünyada iken Allah'ın emirlerine rıza gösterip uymasının bir semeresidir. Rızanın faziletine işaret eden pek çok hadis-i şerif vardır. Bunlardan biri şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bazılarına sordu. Sizler nesiniz? Sahabe-i kiram dediler ki, müminleriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, peki imanınızın alameti nedir? Sahabe-i kiram şöyle cevap verdiler. Belaya karşı sabreder, bolluk zamanında şükreder ve Cenab-ı Hak'tan gelen kaza ve kadere rıza gösteririz. Bu cevap üzerine buyurdular ki, Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki sizler müminsiniz.
Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Hikmet sahibi alimler derin anlayışları sebebiyle neredeyse peygamber olacaklardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cenab-ı Hakk'ın kendisine İslam hidayetini nasip ettiği, rızkı ihtiyacına yetecek kadar olan ve buna da rıza gösterenlere ne mutlu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim Allahu Teala'nın kendisine verdiği az rızka rıza gösterirse Cenab-ı Hak da onun azıcık ameline rıza gösterir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allahu Teala Celle Celaluhu bir kulu sevdiğinde onu belalarla imtihan eder. Eğer sabrederse onu seçkin kullarına katar. Eğer bunlara rıza gösterirse bu sefer güzide kullarından kılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kıyamet günü olunca Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ümmetimden bazılarına kanatlar verir. Onlar kabirlerinden doğru cennetlere uçarlar. Orada dolaşır, istedikleri nimetlerden diledikleri şekilde yararlanırlar. Meleklerle onlar arasında şöyle bir konuşma geçer. Sizler hesaba çekildiniz mi? Hayır, biz hesaba çekilmedik derler. Sırattan geçtiniz mi? Hayır, sıratı da görmedik derler. Cehennemi gördünüz mü? Bir şey görmedik derler. Siz kimin ümmetindensiniz? Bizler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetindeniz derler. Allah Celle Celaluhu aşkına sizlere soruyoruz. Dünyada ne gibi ameller işlediğinizi bize söyler misiniz? Onlar şöyle derler. Sahip olduğumuz iki haslet Cenab-ı Hakk'ın lütfu ve keremiyle bizleri bu dereceye eriştirdi. Nedir o iki haslet? Dediler ki bizler yalnız başımıza kaldığımızda Allahu Teala'ya isyan etmekten haya eder ve Cenab-ı Hakk'ın bizler için takdir ettiği azıcık şeylere rıza gösterirdik. Melekler onlara bu derece sizlerin hakkıdır derler. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ey fakirler topluluğu! Allahu Teala'ya kalpten rıza gösteriniz ki fakirliğin sevabını elde edebilesiniz. Aksi takdirde sevap kazanamazsınız. İsrailoğulları Musa aleyhisselama şöyle derler. Yaptığımız zaman rızasını kazanacağımız bir ameli sana bildirmesini Rabbinden dile. Musa aleyhisselam der ki, Ya Rabbi, benden ne istediklerini sen işittin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Musa aleyhisselama şöyle buyurur. Ey Musa! Onlara de ki benden razı olsunlar, ben de onlardan razı olayım.
Sabrın fazileti. Sabrın faziletine gelecek olursak, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de 90 küsür yerde sabrı zikreder, sabredenlere yüksek dereceler ve hayırlar verileceğini belirtir. Bütün bu mükafatlar sabırlarının karşılığı olarak onlara ihsan edilmiş, sabredenlere diğer amellerden daha çok müjdeler verilmiştir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sabredenlere verilen mükafatlar için şöyle buyurur. O sabredenler kendilerine bir bela geldiği zaman biz Allah'ın kullarıyız ve biz O'na döneceğiz derler. İşte Rablerinden bağışlamalar ve rahmet hep onlarındır. Ve doğru yolu bulanlar da onlardır. Görülüyor ki sabreden kişiler hidayet, bağış ve rahmet gibi çok önemli hasletleri kazanmaktadır. Sabırla ilgili bütün ayetleri burada sıralamak imkan haricindedir. Bu konudaki hadislerden bazılarına göz atalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sabır imanın yarısıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sizlere en az verilen meziyetler yakin ve sabırda azimli olmaktır. Her kime bu ikisinden pay verilmiş ise gece ibadetlerini ve gündüz oruçlarını kaçırmış olmasına aldırış edilmez. İçinde bulunduğunuz şeye sabretmeniz her biriniz bütün insanların ameli kadar amel işlemesinden daha iyidir. Fakat ben asıl benden sonra dünya nimetlerinin kapılarının sizlere açılmasından ve bu sebeple birbirinize düşmenizden, bunun sonucunda da göktekilerin sizlere yüz çevirmesinden korkuyorum. Kim sevabını Allah'tan bekleyerek sabrederse karşılığında sevabını tam olarak alır. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizin yanınızdaki yani dünya malı tükenir. Allah katındakiler ise bakidir. Elbette sabırlı davrananlara yapmakta olduklarının en güzeliyle mükafatlarını vereceğiz mealindeki ayet-i kerimeyi okudu. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme imanın ne olduğu soruldu. Buyurdu ki sabır ve müsamaha. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sabır cennet hazinelerinden bir hazinedir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular, İman nedir? Buyurdu ki sabırdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözü hac Arafat vakfesidir sözüne benziyor. Bu ifade haccın en önemli rüknü Arafat vakfesidir manasına gelmektedir. Yukarıdaki ifade de imanın en önemli vasfı sabırdır manasını ifade eder.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. En faziletli amel nefse zor gelen ameldir. Nakledildiğine göre Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Davud aleyhisselama şöyle vahyetti. Benim ahlakım ile ahlaklan. Benim vasıflarımdan biri de çok sabırlı olmaktır. Ata rahmetullahi aleyh İbn Abbas radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ensar'ın yanına girdi ve buyurdu ki, sizler mümin misiniz? Onlar susup cevap vermediler. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh dedi ki, evet ey Allah'ın Resulü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordu, İmanınızın alameti nedir? Dediler ki, bolluk halinde Allah'a şükreder, belalara karşı sabır gösterir ve Cenab-ı Hakk'ın takdirine razı oluruz. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki sizler müminsiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Nefse ağır gelen şeye sabır göstermekte çok hayır vardır. Mesih aleyhisselam şöyle der. Sizler hoşlanmadığınız şeylere sabır göstermedikçe sevdiğiniz şeyleri elde edemezsiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Eğer sabır insan kılığına girseydi mutlaka kerem sahibi biri olurdu. Allah Celle Celaluhu sabırlı olanları sever. Sabır konusundaki hadis-i şerifler sayılamayacak kadar çoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kanaat sahibi olan izzetli olur. Tamahkar olan zelil olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kanaat tükenmez bir hazinedir. Önceki bölümlerde kanaat konusuna defalarca temas edilmişti.